Arkadaşlar selam, yeni bir video hoş geldiniz. Tekrardan Keyzak'tayım, 4 dolarım var. Güzel CSGO skinleri katlamaya geldim. Ama bugün beyler neyle katlamaya geldik? Bildiğiniz gibi Keyzak'ta level kasaları var. Bugün abi level kasalarıyla beraber bir bıçak katlamaya geldik bakalım. Umarım istediğimiz gibi olur. Umarım güzel bir şekilde bıçağımızla ayrılabiliriz. Bildiğiniz gibi Keyzak'ta beyler 24 saatte bir açabileceğiniz ücretsiz level kasaları bulunuyor. Biraz sonra bunların mantığını zaten anlatırım. Ama videoyu geçmeden önce de eğer Keyzak'ta sen de kasa açıp takılmak istiyorsan ne yapıyorsun? Öncelikle açıklamadaki linkten giriş yapıyorsun. Daha sonrasında sağ üst taraftan yeşil artı butonuna tıklıyorsun. Geliyorsun, buradaki açılan promosyon kodu gir yerine. XAK1 kodunu kullandığın zaman sana ilk kullanımda free bir kasa ver, kullandığında da %20'lik bir para yatırıma bonus veriyor. Onun dışında sağ kısımdan istediğin miktar, sol kısımdan da istediğin ödeme yöntemini seçebiliyorsun. Kredi kartı, CSGO skin'in, kripto, cart curt birçok şey var. Onun dışında beyler önemli yer XAK1 kodunu kullanıp para yatırdığınız zaman buradaki giveaway'lerin hepsini ücretsiz bir şekilde herhangi bir şekilde bakiyenizden eksilmeden katılabiliyorsunuz. Şu an aktif 25 tane giveaway'imiz var. Muhtemelen bunlar da yakın bir zamanda açıklanır diye düşünüyorum. Çünkü bir önceki 25'te direkt bitmişti hocam 2 gün içerisinde. Öyle bir mevzu yaşanmıştı. Neyse şimdi free kasalara geldik beyler. Mantığını anlatayım şimdi. 24 saatte bir açabiliyorsunuz beyler bu kasaları. Bu kasalar level atladıkça işte kanka daha fazla falan filan öyle bir muhabbeti var ya. Değişik muhabbeti var beyler. Girip okuyabilirsiniz. Onun dışında yani önemli yer kasa açtın kanka, XP kazandın, levele dönüştü falan filan. Ben bunu niye açamıyorum? Bir sekmeyi yeniden yükleyebilir miyiz? Tak tamam, yapıştırdık. Öyle bir muhabbeti var işte beyler, haberiniz olsun. Bu ilk 5 kanka hiçbir şey vermiyor zaten. Bu arada ben de yeni uyandım. Bir tık böyle konuşamayabilirim. Ruhsuz gibi gelebilirim ama yapacak bir şey yok abi. Sabah sabah dedim ki bir deneyelim bakalım, bir bıçak alalım. Kendimize gelelim muhabbeti ama Platinum'dan da boş geçiyoruz. Abi mevzu buradan sonra başlıyor işte kanka. Yani buradan sonra vurabilirsek işte hocam bizim için gayet güzel olur. Mesela bir tane Printstream vursaydık şuradan. 532 oğlum ya. Diamond'a geçtik. Hadi kanka şuradan en azından şöyle bir Tut Fair kaçlıktı? 3.29'luk. Bu da son kasamız mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam bir bakmak istiyorum. Son kasam olması gerekiyor. Bu arada 100 levele de kanka benim son bir levelim kaldı lan. Harbiden 100 level olacağız ha. Vallahi 100 level olacağız. Helal olsun. Şimdi bu kasanın en azından bir tane Bullet Rain bekliyorum. Hadi oğlum. Bir show bir şeyler. Royal Paladin yani 11.20 çok güzel bir drop değil ama olur mu? Olur kanka. Total 16 dolarımızı yine free bir şekilde aldık beyler. 20 dolarımız var şu an. 20 dolara ne yapabiliriz abi? 20 dolara ne yapabiliriz? Bence toksikle başlayabiliriz mesela. 2.60'lık bir kasa. Ben vuracağımızı düşünüyorum. Vurabilirsek çok güzel olur. Bu arada elimden geldiğince event puanına dokunmamaya çalışacağım. Ama dokunabilirim. Haberiniz olsun yani. Söz vermeyeyim şimdiden. Çünkü beyler bildiğiniz gibi o bir önceki videolardan kalan bir puan. Yani bu videoyla alakası yok aslında ama mesela bakiye sıfırlandığı zaman bir 20 dolar daha tazelemek için belki bir ihtimal oradan abi tak yapıştırabiliriz diye düşünüyorum ama bu toksikten de artık bir şeyler gelirse güzel olur hocam ya. 7 dolar fena değil, daha güzelleri gelsin. Tak bir kere daha yapıştır. Dual Beretta güzel değil abi. Güzel değil. 56 cent hiç güzel değil. Bizi buradan biz onda dur be. Biz onda dur be oğlum ya.
Yarıya düştük. Yarıya düştük artık, yani tatlı bir şeyler vermen gerekiyor hayatımın anlamı. Bir royal görmemiz gerekiyor bence buradan şu an. Ama sen durmadan MP5 atıyorsun ya. Yani hoş mu kanka? Hoş mu değil. Bu güzel. Olur ama bu da 2 2.18 mi? 2.18 Battle Script'i geldi bunun da. Yani şanssızlığımız gerçekten bir tık fazla galiba bugün ya. Neyse, let's go bakalım, devam. Problem yok. SG geldi bir tane. Kaçtık 88 cent. Hala açıyoruz korkusuz bir şekilde beyler. Biz ondan bir tane daha geldi. 7'lik mi abi? 7'lik. Ama yani daha iyisi gelmesi gerekiyor şu an. Şu an daha iyi gelmesi gerekiyor. Bak iki tane aldık mesela. Tak 14'e geri çıktık kanka. Anladınız mı beyler? Güzel mi? Güzel abi baktığımız zaman. Ama tabii ki istediğimiz bu değil. Buradan bir royal yakalayabilirsek daha tatlı olabilir bizler için diye düşünüyorum. Ya da bir Shadow Daggers Doppler falan mükemmel olur yani. 11'e hatta 8'e geri düştük. Geri çıkacağız, geri düşeceğiz. Ne yapıyoruz anlamadım ama bir yerde vururuz diye düşünüyorum kanka. Bir sağa kay mesela şurada. Vallahi kaydı. 4 güzel, fena değil. Bizon daha tatlı, bizon gelsin ya. AP PAV, bu da pahalı olması lazım. 2.60'dan fazla mı? Değil. Değil hocam. Sağlık olsun. Bir royal vallahi geldi. Tamam abi bak güzel beyler, güzel başladık abi. Buradan sonra mevzu başlıyor işte. Bir de güzel bir drop alabilirsek şuradan daha da tatlı olabilir kankam ya. Harbiden çok tatlı olabilir. Glock Voyage geldi bir tane. Kaçtık 5'lik. Yani o kadar güzel değil ama olur mu? Olur yani beyler. Hiç yoktan iyidir diyebiliriz. Şu an bakiyemiz bir tık bug'a girdi bizim. 8.35'te tıkandık kaldık galiba. Yani Royal'den istediğimi alamadım ya. Yani o kadar güzel şey varken kanka gitti bize gerçekten 5 dolarlık Voyage attı ya, helal olsun diyecek bir şey yok yani. Serisinden let's go devamlıyoruz bakalım. Bir royal daha yakaladık ama istediğimizi alabilirsek güzel olur ya. Ya 20-30 dolarlık şöyle bir şeyler kankala. Vallahi şöyle bir şeyler be oğlum. Yap bir şov. Yap bir şov. Fuel injector 12. Yani hocam güzel mi? Güzel. Kötü değil beyler. Fena değil. Bir royal daha yakalayabilirsek. Bak biz 17. Tak abi yapıştırdı. Profite geçirdim beyler, bizi geçirdi. Bak kasa bir yerden sonra açıldı kanka. Vallahi açıldı. Bir tane daha geldi. 28 olduk. Devam abi. 18, nasıl 18 olduk lan? Bir dakika hocam. Şöyle bir F5 atacağım. Real bakiyemizi görmek için 23'teymişiz. Yani ben anlamadım şu an ama okey, problem yok galiba, bizi dolandırdı site. <laughs> Galiba dolandırdı. Bir tık düştük gibi oldu gereksiz bir şekilde ama bilmiyorum. Bilmiyorum, güzel. 4.85. Bizim envanterde bir şey var mı? Yok abi. 20 kaçtayız? 24'teyiz şu an. Devam abi, toksikten devam bu arada. Toksik veriyor kanka ya. Bir bizon daha vurabilirsek, şöyle bir 30'a çıkabilirsek var ya bize ama acayip rahatlatır gerçekten.
Öyle bir şeyler ya da bir Royal 20'lik bir drop. Çok tatlı olabilir, hayatımın anlamı. Aa, bakiye niye bug'a giriyor ya? Ya şu an ne kadarımız var bilmiyorum mesela ben şu an ya. Bir tık beni bir tık ürpertmiyor değil ama 16'ya kadar düşmüşüz mesela. Kötü hocam. Ya gerçekten kötü bu arada, hiç güzel değil. Ya 30'a kadar çıkıp geri düşmek tatlı değil kankacığım. Geri düşmek tatlı değil. Bir şeyler vermen gerekiyor. Fever Dream olurdu bu arada ya. Bu da olur da Fever Dream de olurdu kanka. 20'lik ya Fever Dream. Öyle bir şeyler daha tatlı olabilirdi. SG geliyor bir tane daha. Abi bizim şu bakiyeyle problemimizi çözmemiz gerektiğini düşünüyorum ben ya. Bir F5 çektim bakalım. Sitede muhtemelen şu an bir problem var ama bilmiyorum. Devam bakalım. Let's go. Toxi'ye geldim. Hala 20 dolardayız kanka bak. Başladığımızdayız. Amacımız sadece şu an buradan güzel bir şey yakalamak. Tak, yakaladık mı abi? Pıt, direkt bizi var ya profite geçirecek ama hala bir tutturamadık. Hadi bakalım oğlum. Zorluyoruz kasayı. Güzel bir şeyler alacağız diye düşünüyorum. Bir Shadow Diggers falan çok tatlı olabilir. 13'e kadar düştük bu arada. Hala duvar Beretta veriyorsun yani. Gerçekten sen ciddi misin adamım ya? SG veriyor. Royal gelmesi lazım artık. Bizi Royal kurtarır çünkü bu saatten sonra. Fever Dream de olur ya. Yani Royal yerine Fever Dream de versen olur kanka 22'lik. Çok düştük bu arada beyler ha. O çık geri yaptık ya, orada bizi bir tık böyle bir domalttı gibi ama hayırlısı bakalım. Bir şey demek istemiyorum. Royal geldi, güzel. Yani daha erken gelmesi gerekiyordu bu arada. Yani gerçekten Royal'in daha erken gelmesi gerektiğini düşünüyorum şu an. Ama diyecek bir şey yok. Güzel bir şey verirse her şey okey olabilir diyecektim. Bu ne abi, 7 dolar. Yani bizon çekelim kanka bunun yerine ya. Bizon çekelim abi, niye uğraştırıyorsun ki bizi Royal'le? Royal verdiğin zaman at adam akıllı 20 dolarlık drop at kanka ya. Yani şu an kötü abi. Harbiden kötü. Hoş değil, güzel değil. Ben bu 20 muhtemelen burada erittik diye düşünüyorum ya. Yani bir comeback falan gelmezse kanka buradan ben burada erittiğimizi düşünüyorum şu an. 1 dolarlık bir tane 5-7. Son 2.60'ımız bak. Son 2.60'ımız kanka. Eğer bu 20'de gelmezse, tamam mı? Değişik bir taktik deneyeceğim şimdi. Sat abi burayı. Tamam mı? Level kası tekrardan reload edelim şöyle bir. Tak tak tak. 3 tane aldım kanka. Level kasalarını açtık. Aynı mantık düşünebiliriz şu an. Ne mesajı geldi? Şimdi beyler %10 denemek istiyorum. Bak aslında bunu denemek istiyorum ama deneyemeyeceğiz şu an. Burada kanka bir tane HL TV'nin kasası vardı lan. Nerede o? Tung Tung falan değil. Alien değil. %5 bak bunu da ya bu ya bu kanka. İkisinden biri %5 denersek ne oluyor? Şöyle bir serisinden bakalım. Bir tane tutturabilir miyiz sadece? 5 tane açtığımızda 12.5 veriyoruz ya. Bir tane 95 üstü ticket yakalarsak money back mi hocam otomatik? Otomatik money back. Let's go abi ya. Deneyeceğim bakalım kanka. Gelmezse Event puanımız var ya. Yani birazcık daha zorlarız muhtemelen event puanıyla diye düşünüyorum. Ama gelirse de tatlı olur kanka. Ki gelmedi beyler. Ki gelmedi harbiden. Şöyle bir daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Bir tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Gene bug'a girdi site bu arada. Harbiden gene bug'a girdi. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum beyler. Son 3 dolarımız kalmış ki gelmedi abi. Bak %5 de mantıklı değilmiş. Tamam mı? Vermiyor çünkü. Tak yapıştıralım şöyle bir 3 tane daha. Şimdi o dediğim kasaya bakın kanka. Kasayı izle kanka. İki kere açacağız kasadan. Sadece gelen droplara bak şimdi kanka. Hazır mısın? Sadece gelen droplara bak hocam. Bir tane royalimiz var ama kurtarmayabilir bu royal ha. Harbiden bu royal bizi kurtarmayabilir. Ben buradan bir iki royal bekliyordum. 14 yani money back hocam. Yani şu ortadakiler bir çıtır daha güzel gelseymiş bizi profite geçirebilirdi ama gene aynı senaryo değil mi hocam? Aynen öyle, gene aynı senaryo beyler. Gene aynı senaryo. Yani bu bizi tatlı edecek bir senaryo değil hocam. 12. Gene let's go bakalım. İki tane royal vurduğumuz zaman otomatik profitteyiz ama vuramayacağız gibi ya. Niye öyle bilmiyorum ama bugün bizim ticketlarda kanka sanki böyle bir kötü abi bizim ticketlar. Niye bu kadar kötü geliyor ya? Bir 4 tane let's go veremiyor muyuz gerçekten? 3 abi. Ay bug'ına sokacağım ama şimdi senin ya. Let's go 4 tane. Hadi oğlum gelsin artık güzel bir şeyler. Çok event puan harcadık bu arada. Abi bu kasa da vermiyor. Yok kanka bizim o zaman bugün ne beyler? Ticket'ımız yok direkt ya. Şöyle bir tane arkana açacağım bakalım. Boşuna şey yapmayacağım. Güzel bir şey verirsen oğlum olur bu arada ya. Güzel. Abi az önce alamadığımızı tak şimdi aldık, tamam mı? Gene bakiye gelmedi. Aman cebelleşiyoruz ya bugün. Bugün bir problem var abi. Bugün gerçekten bir problem var. Sabah sabah gerçekten sinirlendiriyor yani. Evet gitti hocam. Neyse Allah'a emanet. Çok da önemli değil. Şimdi ne açacağım? Ben %10 açacağım. Nerede %10'um benim ya? Gel bakalım oğlum. Gel bakalım, bugün profite geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer buradan da gelmezse bu arada bugün salarım abi. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. Harbiden hiç uğraşmaya bile gerek yok hocam. Çünkü gelmediği zaman gelmiyor beyler. Çok da zorlamanın bir manası yok diye düşünüyorum. Bir tane vurduk bu arada. Hadi bakalım oğlum. Bir 120'liklerden kill confirm'ı da olur. Deagle olur. Yani Golden Coil Battle Script olmaz hocam açık konuşmak gerekirse ama teşekkür ediyorum yine de canımın işi benim. Bir beşi daha let's go'ladım. Royal'imiz var mı? Var abi. Kasa dediğim bu kanka ya. Harbiden kasa dediğim bu oğlum ya. Let's go bakalım. Güzel. Güzel. Olur olur. 80. Fena değil. Ama minimal bir olsaydı daha tatlı olabilirdi. 75'imiz var. Bu beşli de misledik. Yani vurmamız gerekiyor artık. Bu beşliden vurmamız gerekiyor ve iki tane royal görelim lan. Bir kere iki kere görsek kanka şöyle çok tatlı olacak aslında ama yani vuramıyoruz gibi. Vuramıyoruz gibi. Well-Worn geldi bu sefer de. 70'lik. Yani kill confirm geliyor. Eyvallah. Yüzden de çok düştüğümüzü görmedim daha ama işte erken konuşmayacaksın kanka. Tak düşürdü. Buradan da mislersek baba kaçar ya.
Harbiden baba kaçar beyler. Geçmiş olsun. Çok zorlamanın anlamı yok beyler. Bak her zaman diyorum abi. Ananı sikim, Royal geldi. Bekleyin bir dakika hocam. Bir dakika. Royal'imizi vurduk lan. Hadi oğlum güzel bir şeyler. Bir yüzlük falan bir şeyler versen tatlı olabilir kankam ya. Vallahi yüzlük geldi ha. Tertemiz hocam. Tertemiz. Ya yüzle çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Niye biliyor musunuz? Şimdi biz 1500 event puan harcadık kanka. 1.5 yani. Öyle hesapladığımız zaman ne yapıyor abi orası? 150 dolar yapıyor. 20 dolar oldu. Yani aslında biz 170 dolarla falan girdik bugün. Yani 170'in üstüne çıkmamız gerekiyor. O yüzden açabileceğimiz kasalardan gel bakayım. Call me deneyelim bir tur. 5 let's go'ladım. 87.5. Ne var kasanın içerisinde zerre bilmiyorum hocam bu arada ama 87 var mıdır burada? Yokmuş kanka. Bir kere daha bak ya, bak ya. Kanka kafayı yiyeceğim şimdi ama yani. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Let's go abi, devam. Birli birli let's go'layalım. Bir royal vuracağımızı düşünüyorum. Bullet Queen kötü, çok kötü. 60'a kadar da düşmüşüz. Ya sitede bugün acayip bug var bu arada. Niye böyle 1038 güzel bu arada, fena değil. Çok bug var hocam ya. Yani ne oldu kanka sana? The Emperor Sakai güzel oğlum. Vallahi güzel. Tamam, 125'e çıktık. Bir tane daha güzel bir drop alabilir miyiz şuradan? Alamayız tabii ki. 2 dolarlık bir şey attı kanka. MP9 attı. Buradan var mı güzel bir şey? Bullet Queen verdi bir tane daha. Bir Royal vursak şuradan güzel olacak ya. Bir Royal Code Red 20 falan mı? 24. Okey. Fena değil. Let's go bakalım bir tur daha. Sağa kaysa Ledmuso pahalı bu arada ya. Ama gelmedi hocam. Yapacak bir şey yok. Legion of Anubis pahalısı da var. Ucuzu da var. Ucuzu geldi. Royal görmek istiyorum şu an. Şu an Royal görmek istiyorum abi. Royal'i görsek kafamız bu arada çok rahatlayacak. Bu arada event puanını da geri kastık ha. Harbiden geri kastık kanka. Çok bir önemi kalmadı o yüzden ya. Harcadığımız event puanının. Royal geldi. Vallahi geldi. Abi ne olur güzel bir şey be. Ne olur güzel bir şey be oğlum. Hadi. Bir bıçak görsek şuradan var ya, mükemmel olur bu arada ya. Bir Shadow Diggers. Bir Shadow. Abi Temko'yu nereden buldun sen? 51. Yani profite geçirdi mi geçirdi ama komik. Komik hocam, bir şey demek istemiyorum. Bir Temko'muz daha var ama ucuzu var bu sefer, 12'li. Bir Royal daha görür müyüz? Mac'ten Ruin Rider geç. Hadi oğlum bir Royal daha lan serisinden. Bir Royal daha oğlum ya. Yok abi gelmiyor. Gelmiyor kanka. Bugün bize Royal gelmiyor hocam. Bugün istediğimizi vuramıyoruz. Bugün gerçekten istediğimizi vuramıyoruz ya. Niye böyle oldu hocam? Ben şöyle bir şey yapacağım. Tamam, çok uzadı kanka. Bu işin tadı kaçtı. Gel bakalım, iki tane bike açacağım. Gelirse beyler bir tane eldiven bizi her türlü kurtarıyor zaten. Vallahi da geldi. Yemin ederim de geldi kanka. Hadi baba. Baba kaçar. Baba kaçar. Bir tane daha açacağım. Evet, puanımı harcayabilirim. Problem yok. 3K her türlü duruyor zaten kanka kafadan. Bir tane daha bike. Bir tane daha eldiven gelirse daha da tatlı olur. Ama gelmiyor hocam. Gelmiyor değil mi? StatTrak Mecha Industry. Tamam abi, profit profittir. 256 baba kaçar kanka. <laughs> Geldik bak, tak diye vurdum mesela, gördün mü hocam?
Böyle olması gerekiyor ya. Böyle olması gerekiyor ama elinde yine senin güzel bir şey yok değil mi? Aa, bu arada Hellfire çekeyim mi bir tane ya? Benim M4A4'üm boş ya. Hellfire'da beğeniyorum. Aslında bir tık Hellfire alabilirim ya. 47 kalıyor geriye. 47'ye bir şey var mı? Size Discord'da giveaway'lik bir şeyler alsak desek. Hocam yok kanka. Ya buranın bir reload yemesi gerekiyor muhtemelen. Son zamanlarda çok boşaldı. Pahalı itemlar da çok oldu kanka mesela. Yani anlaşılmayacak bir şekilde çok oldular. Gereksiz fazlalar. Yemin ederim gereksiz fazlalar. Ya bir şey demek istemiyorum. Neyse abi. Ben Hellfire alıyorum ya, okeyim. Hellfire sevdiğim skin. Daha mantıklı bir şey var mı? 256 civarında M4'e ona bakacağım sadece. M4A4 kanka. Yazdığımız zaman yok kanka. En mantıklısı Hellfire. Bunu da çekelim beyler. Şu şekilde skinleri değiştir dedik. 47'de geri money back yapıyor. Artık onunla da bir şeyler yaparız ya muhtemelen. Ayarlarız yani. Steam'e geçelim. Şu trade isteği gelsin. Onu bir kabul edelim serisinden. Evet beyler, trade isteğimiz de gelmiş. Bir tane fabrikadan yeni çıkmış Hellfire. Hocam bu stickerlar yeni mi lan? Bak değişik stickerlar da var üstünde. Neyse serisinden kabul ettik. Hayırlı olsun diyelim. Bir tane de Hellfire çektik kendimize. Tekrardan beyler bir Case'e geçelim bakalım. Güzel oldu. Serisinden aldık kanka her şeyi. Yavaştan da videoyu bitirelim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir tık uzun olmuş olabilir. Böyle bir tık sesim de çirkin olabilir. Kusura bakmayın. Onun dışında eksi olarak eğer bu şekilde siz de Case'de kasa açıp takılacaksınız beyler. Artı butonuna tıklayıp açıklamamdaki linkten size giriş yapıp buraya beyler XAK1 kodunu kullanmayı unutmayın. İlk kullanımda free kasa, her kullanımda %20'lik bir para yatırma bonus veriyor. Sağ sol falan filan onları anlattım zaten videonun başında. Burada önemli yer beyler, XAK1 kodunu kullandığınız zaman buradaki giveaway'lere katılabiliyorsunuz abi. Haberiniz olsun, herhangi bir şekilde bakiyenizden falan da eksilmiyor. Yani para yatıracaksınız, XAK1 koduyla yatır kanki, şansını dene misali. O şekilde daha da ekstra bir şey söylemeyeyim. Kendinize iyi bakın. Başka bir Case'de videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.